Türkiye'nin ilk milli helikopter motoru tts 1400'ün çekirdek motor testine hazırız. Arkadaşlar her şey kontrol edildi mi? Evet sayın direktörüm. Ya basıncı, yakıt basıncı normal mi? Normal. Teste başlayabiliriz o zaman. 5, 4, 3, 2, 1, başla. Test başlıyoruz. Başlattım. Evet. Yakıt basıncı normal mi? Normal. Yağ basınçları normal mi? Normal. Hız devrini buradan kontrol ediyoruz. Çıkış sıcaklıklarını sağdaki ekrandan kontrol ediyoruz. Hız devrin gelmesini bekliyoruz şu anda. Devir geldi. Hızlanıyoruz 2000 devir. Titreşim seviyeleri de uygun. 8000 deviriz. Nem yakıt açık orada. 10 bin de birdeyiz. bir değiliz, ateşliyoruz. Hızlanıyoruz, her şey uygun, hızlanabiliriz. Çıkabilir. Hızlanıyorum, 27 bin devir, 28 bin devir. Yağlı basınçları normal. Yatak sıcaklıkları normal. Evde sıcaklığı normal. Titreşim seviyesi o. 29.000 devir. 29.000 devirdeyiz. Her şey normal. 30.000 devirdeyiz. Burada kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatalım. test başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar. İşte bu.